Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in bugün P K K terör örgütü üyesi olduğu söyleniyor. Örgüt üyeliğini ortaya koyan deliller ne zaman elde edilmiş? iki bin on dört on beş yıllarında. O halde sorarız. Tespit ettiğiniz konuşmalarla Ahmet Özer'in terör örgütü üyesi olduğunu biliyorsanız on yıldır niye sustunuz? O on yıl içerisinde bu ülkenin üniversitelerinde dekanlık yapmış, rektör yardımcılıklarına terfi ettirilmiş, ders veren bir öğretim görevlisi olarak, yani bir devlet memuru olarak on yıl bu ülkeye hizmet etmiş birisi. Madem terör örgütü üyesiydi on yıldır, niçin onun üniversitelerde ders vermesini bir seyirci gibi izlediniz? Ve niçin on sene sonra Ahmet Özer'in belediye başkanı seçilmesi için icazet verdiniz? Yüksek Seçim Kurulu eli ile belediye başkanı olmasında sakınca olmadığını söylediniz. Esas sorun Ahmet Özer'in terör örgütü üyeliği değil. Esas sorun Ahmet Özer'in yedi ay evvel bundan önce on üç yıla yakın süre yönettiğiniz Esenyurt Belediye Başkanlığı'nı sizin elinizden almış olması. Çünkü Esenyurt Belediyesi şu anda Türkiye'nin en fazla ranta, en fazla imar yolsuzluklarına açık olan, en fazla zenginliğin sizin döneminizde o imar yolsuzlukları üzerinden oluşturulduğu bir yer. Ahmet Özer üzerinden Esenyurt'u ele geçirebilmek için, o ranta sahip çıkabilmek için on yıl önceki olayları bugün pişirip önüne getirip o belediyeyi ele geçirmek. Biz teröre de, terör örgütü üyelerine de, terörist her türlü eyleme de karşıyız. Biz terörün her görüldüğü yerde önlenmesi gerektiğine inanan vatansever insanlarız. Bizim derdimiz terör ve terör eylemleri gibi herkesin karşı çıkması gereken olguları kendi siyasal çıkarları için kullanıp bunun için insanları çok kolay bir şekilde terör örgütü üyeliğiyle yaftalayarak o arzu ettikleri sonucu elde etmeye çalışan siyasilere ve siyasi anlayışadır. Karşı çıktığımız budur.